Merhaba. Bugünkü konumuz yapay zeka modellerini özelleştirmenin, yani fine-tuning ya da ince ayarın ne olduğu.
Evet, oldukça popüler bir konu.
Önümüzde de güzel kaynaklar var. Hugging Face dokümanları, bir YouTube eğitimi, OpenAI'ın kılavuzları falan.
Hı hı.
Amacımız da bu ince ayar denen şey tam olarak ne, nasıl çalışıyor ve hani senin için ne zaman faydalı olabilir, bunu bir anlamak. Haydi o zaman biraz deşelim mi bu konuyu?
Tabii, deşelim. Fine-tuning ya da ince ayar temel olarak şöyle bir şey. Zaten çok büyük veri setleriyle eğitilmiş bir model düşün. BERT gibi, Llama gibi. Bu hazır modeli alıyorsun ve senin özel daha küçük bir görevine veya veri setine e, şey, adapte ediyorsun.
Anladım. Yani sıfırdan eğitmek yerine hazır olanı kullanıyoruz.
Aynen öyle. En büyük avantajı da bu zaten. Çok daha az veri, çok daha az hesaplama gücü gerekiyor. Modelin o genel bilgisini alıp senin ihtiyacına göre e, özelleştiriyorsun diyelim. Bir nevi terzi işi gibi.
Tamam, mantık oturdu gibi. Peki pratikte nasıl oluyor bu iş? Yani elimizi kirletmeye başlayınca adımlar ne?
Şöyle ilerliyor genelde. Önce tabii ki ihtiyacına uygun bir önceden eğitilmiş model seçiyorsun. Hugging Face Hub mesela bunun için biçilmiş kaftan. Sonra en önemli kısım belki de kendi etiketli verini hazırlıyorsun.
Etiketli veri derken?
Yani mesela bir metin ve o metnin ne anlama geldiğini gösteren bir etiket. İşte bir müşteri yorumu metni ve yanında memnun ya da memnun değil etiketi gibi. Duygu analizi için mesela.
Tamam, veriyi hazırladık diyelim. Sonra?
Modeli bu veriye nasıl öğretiyoruz?
Hah, orada da şöyle oluyor. Genellikle modelin son katmanını senin görevine göre yeniden yapılandırıyorsun. Sınıflandırma yapacaksan mesela çıktı katmanını kendi sınıf sayına göre ayarlaman gerekiyor. Eğitim sırasında da kritik bir nokta düşük bir öğrenme oranı kullanmak.
Neden düşük? Çünkü modelin daha önce o devasa verilerle öğrendiği genel bilgiyi e, tamamen unutmasını istemeyiz. O bilgiyi koruyup üzerine ekleme yapmak istiyoruz. Biraz daha tekniğe girersek tokenizasyon diye bir adım var. Metinleri modelin anlayacağı sayılara, yani tokenlara çeviriyoruz.
Evet, onu duymuştum.
Bir de padding var. Cümleler farklı uzunlukta ya hani. Hepsini aynı boyuta getirmek için özel dolgu tokenları ekleniyor.
Peki model bu dolguları da öğrenmeye çalışmıyor mu?
İşte orada da attention mask devreye giriyor. O da modele diyor ki, bak bu kısımlar dolgu, bunları dikkate alma. Zekice bir sistem aslında.
Gerçekten ilginç. Peki bir YouTube kaynağında şeyden bahsediyordu. Chat templates ve instruction tuning.
Evet evet.
Yani sadece görevi öğretmek değil de modelin belli bir tarzda konuşmasını falan da sağlayabiliyor muyuz bu ince ayarla? Mesela daha esprili cevap versin gibi.
Kesinlikle. OpenAI'de tam olarak bunu vurguluyor zaten. Diyorlar ki prompt mühendisliği, yani modele sadece talimat yazmak yetersiz kalıyorsa, Özellikle modelin belirli bir stil veya tonda konuşmasını istiyorsan ya da belirli bir formatta çıktı üretmesini, hatta karmaşık talimatları takip etmesini bekliyorsan ince ayar çok daha güvenilir sonuçlar verebilir.
Anladım.
Yani işin özü, modele ne yapacağını sadece anlatmak yerine örneklerle göstermek istediğinde ince ayar çok daha etkili oluyor.
Göstermek, tamam. Peki bu gösterme işinin farklı yolları var mı? Yani hep tüm modeli mi güncelliyoruz bu yeni örneklerle?
Çok güzel bir soru. İki temel yaklaşım var diyebiliriz. Biri full fine-tuning. Adı üstünde, modelin bütün ağırlıklarını, her şeyini güncelliyorsun. Güçlü ama şey, maliyetli olabilir.
Hesaplama gücü ve zaman açısından, değil mi?
Aynen öyle. Diğer tarafta ise LoRA gibi Parameter Efficient Fine-Tuning, yani P E F T dediğimiz yöntemler var. Parametre verimli ince ayar.
LoRA, o ne demek?
Low Rank Adaptation. Bu çok daha akıllıca. Orijinal modelin büyük kısmını donduruyor. Yani ona dokunmuyor. Sadece çok küçük adaptör diyebileceğimiz katmanlar ekleyip sadece onları eğitiyor.
Aa, ilginç.
Şöyle düşün, full fine-tuning sanki bir kitabın bütün bölümlerini yeniden yazmak gibi. LoRA ise daha çok kitabın önemli yerlerine küçük, hedefe yönelik yapışkan notlar eklemek gibi.
Vay, bu yapışkan not benzetmesi çok iyi oldu. Anladım şimdi.
Bu hem çok daha az kaynak gerektiriyor, yani daha ucuz ve hızlı, hem de modelin eski bilgilerini unutma, yani o catastrophic forgetting denen riski azaltıyor.
Süper. Peki bu yapışkan notları yapıştırmak için ne kadar veriye ihtiyacımız var? Hani en başta dedin ya az veri yetiyor diye. Ne kadar az bu az?
OpenAI'nın kılavuzlarına bakarsak şaşırtıcı derecede az aslında. Yani işe yarar bir iyileşme görmek için en az on örnek bile bir başlangıç olabilir diyorlar. Ama genellikle G P T dört o Mini veya G P T üç nokta beş Turbo gibi modellerde elli ila yüz kaliteli örnekle bile belirgin farklar görmeye başlayabiliyorsun.
Sadece elli yüz örnek mi? Ciddi misin? Ben binlerce falan gerekir diye düşünüyordum hep. Bu bayağı ulaşılabilir kılıyor işi.
Evet ama altını çizmek lazım, kaliteli örnek. Yani örneklerin çeşitli olması, tutarlı olması ve gerçekten başarmak istediğin görevi yansıtması çok kritik.
Anladım. Kalite miktardan daha önemli yani.
Kesinlikle. Bir de veriyi eğitim ve test seti olarak ayırmak lazım tabii ki. Performansı doğru ölçmek için. Ve unutmadan modellerin bir token limiti var.
Ha evet, o limitler.
Yani modelin tek seferde işleyebileceği metin uzunluğu sınırı. Hazırlayacağın örneklerin uzunluğunu da buna göre ayarlaman gerekebilir.
Tamam, süper. Güçlü, verimli, az veri dedik ama bedava değil herhalde bu yapışkan notlar. Maliyeti ne oluyor bu işin?
Yok, bedava değil tabii. OpenAI'nin fiyatlandırması var bunun için. Maliyet temelde kullandığın toplam token sayısına ve eğitimin kaç epoch, yani kaç tur sürdüğüne bağlı.
Kendi sitelerinde güncel fiyatlar var ama fikir vermesi açısından mesela yüz bin tokenlık bir veriyle, ki bu binlerce kısa örnek demek olabilir, G P T üç nokta beş Turbo üzerinde üç epokluk bir eğitim e, birkaç dolara mal olabiliyor diye okumuştum.
Birkaç dolar mı? Vay canına.
Tabii bu modeline, veri setine göre değişir ama hani elde edeceğin özel yeteneğe kıyasla oldukça makul olabilir. Özellikle uzun vadede daha kısa promptlarla daha iyi sonuç alarak A P I maliyetlerinden tasarruf etme potansiyeli de var.
Mantıklı. Peki diyelim ki eğittik modeli, işe yarayıp yaramadığını nasıl anlıyoruz? Ee, sadece o accuracy falan gibi metriklere mi bakıyoruz?
O metrikler, yani kayıp, loss, doğruluk, accuracy falan yol gösterici tabii ki ama tek başına yeterli değiller.
Neden?
Çünkü bazen metrikler iyi görünse de model pratikte saçmalayabiliyor ya da tam istediğin gibi davranmayabiliyor.
Hmm. En iyisi?
Modelin test verilerinle veya gerçek senaryolara benzer girdilerle ürettiği çıktılara bizzat bakmak. Gözünle görmek yani.
Anladım. Yani kalitatif değerlendirme de şart.
Aynen öyle. Gerçekten istediğin gibi konuşuyor mu? İstediğin formatı veriyor mu? Eğer sonuçlar tam beklediğin gibi değilse o zaman dönüp veri setini gözden geçirmen gerekebilir. Belki daha fazla örnek, belki daha çeşitli örnekler eklemek ya da epoch sayısı gibi ayarları biraz oynamak gerekebilir.
Tamamdır, süreç anlaşıldı gibi. O zaman bir özet geçelim mi?
Olur.
Yani ince ayar, bu hazır, güçlü yapay zeka modellerini alıp kendi özel ihtiyaçlarımız için daha da keskinleştirmenin, daha yetenekli hale getirmenin etkili bir yolu.
Evet, aynen öyle.
Verdim, oldu gibi değil.
Kesinlikle değil.
Özellikle de standart yöntemler, yani prompt yazmak falan yetersiz kaldığında başvurulacak değerli bir teknik gibi duruyor.
Çok doğru. Ve belki de dinleyicilerimizin üzerinde düşüneceği son bir soruyla bitirebiliriz.
Tabii, buyur.
Acaba bir modeli bu ince ayarlarla ne kadar derinlemesine değiştirebiliyoruz? Yani bu yaptığımız ayarlamalar modelin temel anlama yeteneklerini, mantığını mı geliştiriyor, yoksa sadece belirli görevler için ona daha çok davranışsal bir şey, bir cila mı atıyor?
Hmm, güzel soru.
Bu teknolojinin hem sınırlarını hem de gelecekteki potansiyelini anlamak açısından bence önemli bir nokta. Ne dersin?
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer. Bu ilginç soruyla bugünkü sohbetimizi noktalayalım o zaman. Dinlediğiniz için teşekkürler.